Yüce Efendi.
Ne oldu Meryem?
Abim Lazarus. Lazarus. Abim Lazarus.
Ne olmuş abine?
Ölüyor Yüce Efendi.
Ağlama Meryem.
Biricik abim ölümle pençeleşiyorken gözyaşlarıma hakim olamıyorum. Özür dilerim. Yüce Efendi, bu sadık hizmetkarınıza erkek kardeşinin ölmeyeceğini söylemiştiniz. Bana söz vermiştiniz.
O ölmedi.
Ölmedi mi? Biz onu dört gün önce toprağa verdik.
Gerçekten ölü olanlar Allah'a iman etmemiş olanlardır. Lazarus ölmedi. O sadece uykuya daldı. Ey iki cihanın efendisi! Ey İbrahim'in, İshak'ın, İsmail'in Rabbi! Bu zavallı kadınların acılarına merhamet et, onlara acı, bize sevgini, cömertliğini göster. Sana yalvarıyorum Rabbi. Lazarus! Uyan!